Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir CSGO CS 1.6 CSGO videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar yaklaşık bir ay, belki de 2 aydır video çekmiyordum. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun sen? Adam önümden geçiyor ya. Evet, M4. Tamam, bu da gitti. Çok güzel. Bir tane daha adam çıkar buradan diye düşünüyorum. Aa, bomba diğer taraftaymış ya. Of. Bomba diğer tarafta olduğunu istedim. 20 saniye var, alır mıyız sizce arkadaşlar? Hadi bakalım. Bu arada video like atıp kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle abone olun. Kesin ama bak, kesin abone olun. Oha, ne oluyor? <laughs> Eğilince gördünüz mü ne oluyor? Evet, ilk elimizi aldık. Bu kadar basit kardeşim. Ya. Adamın bir baktım önümden geçiyor. Bana bakmadı bile abi. Çok kolay oldu ve lag girdi. Ne oluyor? Evet, geçti, tamam, okey. Dediğim gibi öncelikle videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda CS 1.6 CSGO moda oynayacağız. Uzun zamandır dediğim gibi yokum. Oba, oynamayı unutmuş olabilirim yani. O doğru, buradan da geliyor adamlar değil mi? Doğru, unuttum bak. Burası Mirage haritası abi. Tamam, burayı ben de bakıyorum. Tamam, temiz burası. Palas'a bakalım. Oha. Tamam. Tamam, gitti. Aa, adamı bir taradım öldü lan. Oo, öldü, orada öldü biri bak. Bombayı atalım bakalım. Şuraya bir flash da atalım. Ya abicim arkadan gelmiş ya. Bu arada arkadaşlar konsola bunu yazarak server'a gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi server IP'miz cs.hakanunique.com, cs.hakanunique.com. Dikkat edin, sonunda boşluk olmasın, tertemiz böyle yazacaksınız. Yani connect cs.hakanunique.com yazmanız yeterlidir. Bir AWP oynayalım bakalım CSGO'daki gibi oynayabilecek miyim AWP? Sensitivity 1 yapalım. Evet, böyle daha iyi. 1 olması daha iyi gerçekten. Bakalım adam gelirse falan buradan alırız. Var edeceğim de adamların hepsi ortadan geliyor genellikle ya. Lan çık lan şuradan. Oğlum ne oldu lan öyle? Fark etti. Ya abi ya. Şey oldu benim de böyle mouse falan bir sıkıntı oldu abi, vuramadım adam. Evet, o arkadaş bu arkadaş gördüğünüz gibi saçma sapan hareketler yapıyor. İçimden geçtiği için adamı göremedim. Sonradan da mouse'u çeviremedim abi. Gördüm yani, sol tarafta duruyordu. Adam HS attı bana direkt. Bir an elim böyle, elim ayağım titredi sanki, öyle bir şey oldu yani. Her neyse. Bu sefer alıyorum AWP abi. Benim önüme geçmez diye düşünüyorum. Umarım geçmez. Crosshair nokta, nokta işan. Ha işte bu. Çok güzel abicim. Şöyle tutalım eğim. Bak buraya gelecek o. Bu arada ortayı da aynı şey gibi yapmışlar lan CSGO'yu. Bunu CSGO AWP'si gibi yapmışlar. Bu ne ya? Bu ne Allah aşkına? Saçma sapan şeyler. Boş boş şeyler arkadaşlar ya. Tamam, orası boş. Buradan gelirler diye düşünüyorum. Şöyle bir atayım ben bunu. Evet, burada bir tane adam var. Gelecek buradan adam her türlü.
Hadi be artık çık yani. Bu T'yi de almak çok kolay ha. Harbi çok kolay yani bunun. Aha adam bomba attı oraya. Molotov atmış lan. Ah be, ben öldürecektim o adamı. Gitti şey öldürdü. O öldürdü. Lan ben de hiç konuşmadım ha. Ver bakayım. Okey sen. Sakin ol be kardeşim, ne boyayacağım. Nerede lan bu adam? %100 T-Base'dir diyecektim. T-Base'de çıktı abi. T-Base'de şimdi bunu gidip alalım arkadaşlar. O adam varmış gibi geldi oradan. Harbi diyorum bak. Adam gitmiş ya. İyi kolay oldu bu. Bir adam bile vuramadık bu el. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi server IP'sine biliyorsunuz gelmeyi unutmayın. Sunucumuza yeni açıldı. Herkesin gelmesi dileğiyle diyorum. Bu videoyu da sırf CS'ciler için çekiyorum var ya. Yani kaç yıldır oynadık CS, yine değişen yok. 2009'dan beri oynuyoruz. Yıl 2020. Evet. Evet, bir kişi vurduk. Lag'tan dolayı gittik gene ama her neyse bir şey olmaz abi. Sonuçta lag. Yani benim yapabileceğim bir şey yok. Oğlum bizim oyuncular da oynamayı bilmiyor şaka bak. Adamın sesini duyuyorlar, şey yapıyorlar ya. Vurmuyorlar adama ve smoke bombası yanıcı bomba olarak geçiyormuş lan. İyi tamam, ben burayı yakayım o zaman. Güzel. Şöyle de bir bomba atayım. Tamam. Ortaya gidelim şimdi. Şöyle bir flash atıyorum. Sonra Hakan çıkıyor tabii ki de. Çık buradan bir vurayım seni. Allah aşkına çık buradan. Yukarıdan falan gelmesin lan şimdi adam. Oho! Hakan baba gömdü ES'yi. Oo, iki can kaldı, biz de yedik ES'yi. Çok güzel. Evet arkadaşlar, HS'mizi yedik. Ve iki canla ne yapıyoruz? Ölüyoruz. Onu satayım. Kim ateş ediyor lan? Ulan T ateş ediyor ama. Ulan iki eldir almaya başladılar. Aldım ben daha, hadi bakalım. Mevzuya gidiyoruz şimdi bak. Aynı CSGO lan. Vallahi aynı CSGO yapmışlar. Helal olsunlar. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. CSGO oynayamayanlar buraya gelsin. Vallahi diyorum bak aynısı birebir. Birebir aynısı. Hiçbir farkı yok. Şuradan adam çıksa da vursak var ya ne güzel olur ha. Düşünsene buradan bir adam çıkıyor. Çatır çatır götürüyoruz hani. Ay. Hadi lan neredesiniz? Çakallar. Çık lan şuradan çık. Adamlar arkadan geldi.
Salak ya, kör etti beni, vuramadı. Oh! <laughs> Manyak herif beni kör etti, vuramadı ya. Ulan sen nasıl adamsın, sen nasıl oyuncusun sen ya. Ulan burada duck da yapılmıyor, sinir oluyorum ya. <laughs> Oğlum Hakan sen nasıl oyuncu olmuşsun ha? Harbi diyorum, fena oyuncu olmuşum ve adam bitmiş zaten. Ben kimi arıyorum ki? Hop, vallahi çok iyi oynadın abi, yemin ediyorum. İyi oyuncuymuşum ben demek ya. Hadi bakayım. Noobsunuz diyelim, noobsunuz. <laughs> Eziksiniz. <laughs> Birazcık çocukça davranalım. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Hop, selamun aleyküm. Buraya yan bakalım, sen de buraya. Sen de bir tane buraya. Sana sporu. Hadi oğlum be. Yes. Evet, duvardan geçirdi bize. 25 canımız kaldı. Birine, evet, bir kişiye aha adam burada. Beni öldüreceksin Kamil. Tamam, CT'ymiş o, sıkıntı yok. Yalnız kill me Eren de iyi oynuyormuş ha. Hadi bakayım. İyi kill aldı ha. Aha. Oğlum nerede ölüyor lan bunlar? Güzel. Tamam, oradaki adam vardı zaten çünkü bana sıkıyordu en son zaten. Neyse, sıkıntı yok abi. Artık almaya başladık ya, devam ederiz böyle ya. Her türlü alırız yani adamları falan. Hop, şöyle silahlarımızı alalım. Bombamızı atıyoruz. Şunu da şöyle atıyoruz. Şunu da şöyle atıyorum. Tamam. Şunu da şöyle atıyorum. Çok güzel oldu. Evet, bir tane adamımız orada abi. Hemen o tarafa geçiyoruz. Selamun aleyküm. Kaç bakayım orada. Evet, duvardan öldü Kamil. Biri de burada öldü. Biri burada öldü lan. Harbiden biri burada öldü yani. Nerede lan adam? Ha, Palas'ta, Palas'ta. Aynen Palas'ta. Bu adamın ismi Hakan, vuramıyorum Hakan'ı. Tamam, Hakan öldü. Tabi orada bir kişi daha var.
Evet, çok güzel bir çıkış yaptın. Oynamayı bilmiyormuş gibi. 2009'dan beri oynuyorsun Hakan. Niye burada böyle bir saflık yaptın? Az önce arkadaşlar Palas'tan ateş edildi ve bu oyuncu nereye bakıyor? Gördünüz mü? Nereye baktı? Allah'ım gidiyor Palas'a baktı ya. Ay, Palas'a bakmadı ya. Yani hangi akılla şey yapıyorsunuz anlamıyorum ki arkadaşlar ya. Adamın nerede olduğunu biliyorsun yani. Adamın sesini duyuyorsun, ayak sesini duyuyorsun. Palas'tan geldiğini duyuyorsun ama yok. Dur A'ya gidin dediler. Gidelim A'ya biz de, hadi bakalım. Bak burada çift. Lan ne oluyor amına koyayım? Çift ateş etmedi sanki ya. Bu bozuk lan çift ateş. Evet, kör olduk, çok güzel Hakan. Hoppa. Lan adam bir aşağıdan. Tamam sen ol. Sen de bir öl lan, 7 canım kaldı. Dokunsa ölecek. Ya gene aynı kişi vurdu. Gene yellow vurdu beni ya. Her neyse abi, burada videonun sonuna gelmek istiyorum. Diyorum diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoya kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.